Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok önemli bir şey söyleyeceğim. Duyuru bu. Biliyorsunuz pazartesi mi pazar mı ne, hain köpekler tarafından Türk askerimize değil Kızılay'da bomba patlatıldı. Uzun video gelmemesinin sebebini bundan sonra bir söyleyeyim. Hmm, işte o bomba yüklü araç, o bomba canlı bombadan şey izleri parçacıkları çıktığında da babası cenazesini kabul etmemiş. Bence çok doğru yapmış. Tüm her şeye inat. Yaşasın Türkiye. Böyle hainleri, alçakları elbet yeneceğiz biz. Ya biz, biz Atatürk'ün torunlarıyız. Sultan Süleymanların torunlarıyız biz ya. Biz koca Roma'yı yıktık. İ-, İtilaf, evet İtilaf devletlerini yendik. Dur lan, itilaf mı, ittifak mı da? Onu bile hatırlayamıyorum. Ya aman her neyse işte. Evet işte lan bunlarmış amına koyayım. Her neyse. Bir de uzun süreleri de hastaydım, bunun üzerine gelemedim. Allah rahmet eylesin. Yaşasın tam bağımsız Türk. Yaşasın gelişecek Türkiye. Kahrolsun P K K, kahrolsun hainler. Ben o P K K'ların anasını, yurttaşlarını sikeyim amına koduklarımın yavşakları. Destekleyenleri oru oru sikeyim. Yavşaklara. Neyse, belki bir süre sonra bilgi videosu var. Bunu prim olarak algılayanların da anasını avradını sikeyim ben onu. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Durun. Bir de abonelerimiz düşmüş. Olsun. Ben sizinle de mutluyum.
Ama abonemiz beş bin olduğunda istediğiniz her oyunu ayrıntısına kadar çekeceğim. Size söz veriyorum. beş bin abone. bin abone ya da bin abone, beş bin abone gibi bir şeyle kravece istediğinizi çekeceğim. Bu arada izleyenler yorum yapsın, paylaşsın, bir şeyler falan yapsın. Hmm. Bana abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ben taraflı tarafsız her iyi insanı tutarım. Kötü hain insanları tutmam. Ve de teröristlerin bunlar bu olayda hiç haklı değil. Haklı değilse beni siksinler bak. Onlar haklıysa gelin beni sikin. Hep beraber sikiyorsunuz. Hep beraber beni sikin, tamam mı? Tamam mı lan? Hep beraber beni sikiyorsunuz. Onlar haklıysa. <coughs> Neyse. Allah rahmet eylesin orada ölen insanlara. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı